Bu prens bir Dünya Kupası maçında hakemin kararını beğenmedi, sahaya indi ve hakemi tehdit ederek kararı değiştirtti. bin dokuz yüz seksen iki yılında Kuveyt milli takımı tarihinde bir ilki başararak Dünya Kupası'na katılmıştı. Ama Fransa, İngiltere ve o dönemin güçlü takımlarından olan Çekoslovakya ile birlikte bir ölüm grubuna düşmüşlerdi. İlk maçta favori olan Çekoslovakya ile birlikte sürpriz bir şekilde bir bir berabere kaldı. Bu da bütün Kuveytlileri ümitlendirmişti. Fransa'ya karşı oynanacak olan ikinci maç geldiğinde ise hem Kuveyt Prensi olan hem de Kuveyt Spor Bakanı olan Şeyh Fahad maçı tribünden takip ediyordu. Maçta üç sıfır Fransa öndeydi. Bütün ümitler sönmüş gibi duruyordu. Ancak yetmiş beşinci dakikada Kuveyt bir gol attı ve herkes yine ümitlendi. Ta ki Fransa'nın dördüncü golüne kadar. Fransa forveti olan Alain Giresse'ye güzel bir ara pası atılmış. Ancak taraftarlardan bir düdük sesi geldi ve Kuveytli oyuncular donup kaldı. Çünkü bu sesin hakemden geldiğini zannetti. Fakat hakem düdüğü çalmamıştı. Fransa golü attı. Tabii ki hakem de golü verdi ancak o anda Şeyh Fahad sahaya indi. Takımının haksızlığa uğradığını düşündüğü için hakemle tartıştı ve takımını sahadan çekmekle tehdit etti. Hakem de hakemlik kariyerini bitiren o hatayı yaptı. Prens'in tehdidi üzerine golü iptal etti. Maç devam etti ve bu yaygara hiçbir işe yaramadı çünkü Fransa skoru yine dört bir yaptı.